Yuh, bu nasıl kasis ya? Direkt duvar çekseydiniz. Güvercin Kayası. Bir tabela koymuşlar bari. Şu duvar ve ağaçlar ne güzel olmuş öyle. Bu gördüğünüz manzara Güvercin Kayası. Arkadaşlar şu sislerin içinden gözüküyor mu bilmiyorum ama o dağ Hasan Dağı zannedersem. Çünkü en yüksek dağ o, buradaki başka dağ yok görebildiğim. Ağaçlar ne güzel manzara oluşturmuş. Böyle öbeklenmiş ağaç manzaralarını bir tek ben seviyorum de ressamlar seviyor galiba. Başka seven var mı? Ne güzel güneş enerjisi takmışlar köylüler. Çatal su.
Nereden sağa döneceğiz? Buradan mı? Umarım. Yuh, bu nasıl kasis ya? Direkt duvar çekseydiniz. Güvercin Kayası. Bir tabela koymuşlar bari.
Güvercin Kayası, Çatalsu Köyü yakınlarında, Melendiz Nehri'nin sağ kıyısında yer alıyor. Günümüzde baraj gölü üzerinde bir yarımada görünümündedir ve suların yükseldiği zamanlarda adeta bir ada halini alır. Aksaray merkezin yaklaşık kırk kilometre doğusunda olan Güvercin Kayası'na, araçla kısa bir yolculukla ulaşmak mümkündür.
Şu duvar ve ağaçlar ne güzel olmuş öyle. Oo, geldiğimiz manzaraya bak. Arkadaşlar bu gördüğünüz manzara Güvercin Kayası. Burası Çatalsu Köyü'nü civarıymış. Melendiz, bu gördüğümüz nehir de Melendiz Nehri. Aksaray'a da kırk kilometre mesafedeymiş.
Şu kaya oluşumlarının güzelliğine bak hele arkadaş. Bu ne böyle ya? Bak şurada sanırım şu tam olarak ya da şu Güvercin Kayası. Şu an yarımada gibi gözüküyor ama şu su yükselince tam bir ada olarak kalıyormuş orada. Burada bir de başıboş köpek sürüsü var. İyi ki erken denk geldik. Aniden çıksaydık birbirimizi korkuturduk, saldırırlardı bunlar kesin bana. Manzara mükemmel. Az önce kocaman bir tane kertenkele. Yani on beş yirmi santim büyüklüğünde bir tane kertenkele. Ha, oraya bir şey girdi. Güvercin Kayası'na da çıktık.
Güvercin Kayası, yüksek bir kaya kütlesi üzerinde, dar bir vadinin içinde çevreye hakim bir noktada yer alır. Kayalık bir arazide, doğal topografyaya uyum sağlayacak şekilde inşa edilen yerleşim, dar sokaklarla ayrılan konut bloklarından oluşur. Kayalık zirvenin güney ve batı tarafları, doğal bir savunma hattı oluşturan dik uçurumlarla çevrilidir. Bu coğrafi özellikler, yerleşimin seçilmesinde önemli bir rol oynamıştır. Ayrıca, Güvercin Kayası'nın çevredeki eski göç yollarına hakim bir konumda bulunması, buranın sadece bir yerleşim yeri değil, aynı zamanda bölgesel hareketliliğin kontrol noktası olabileceğini düşündürmektedir. Su kaynaklarına yakınlığı da yerleşimin kuruluşunda ve devamlılığında önemli bir etken olmuştur. Mamasın Barajı Gölü ve Melendiz Nehri'nin varlığı, antik dönemlerde su ihtiyacını karşılamanın yanı sıra, tarım ve ulaşım gibi alanlarda da avantaj sağlamış olabilir. Barajın bin dokuz yüz altmış dört yılında yapılmasıyla birlikte Güvercin Kayası'nın çevresi önemli ölçüde değişmiş, yarımada veya ada haline gelmesiyle dinamik bir peyzaj ortaya çıkmıştır. Güvercin Kayası, yaklaşık yedi bin yıllık bir geçmişe sahip, Orta Kalkolitik döneme, milattan önce beş bin iki yüz dört bin yedi yüz elli tarihlenen önemli bir yerleşim yeridir.
Anadolu'daki kale kent modelinin ilk örneklerinden biri olarak kabul edilen Güvercin Kayası, Orta Anadolu'da keşfedilen en eski yerleşimlerden biridir. Yerleşmede bulunan ve Anadolu'nun bilinen en eski sur duvarı yapısı olan kalıntılar, buranın erken dönem kent planlaması ve savunma mimarisi açısından ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Güvercin Kayası'nın, Anadolu'nun milattan önce üç binden Hititler dönemine kadar süren kent devlet idari yapısının da öncüsü olduğu düşünülmektedir. Orta Kalkolitik dönemde Anadolu'nun kendine özgü kent modelinin bu ve benzeri yerleşimlerde şekillenmeye başladığı anlaşılmaktadır. Basit bir köy yerleşiminden karmaşık bir düzene geçişi temsil eden Güvercin Kayası, aynı zamanda tapınak ekonomisinin de kurumsallaşmaya başladığı bir döneme ışık tutmaktadır. Bölgedeki diğer Orta Kalkolitik yerleşimlerle benzerlikler göstermesi, bu döneme ait yerleşimlerin ortak kültürel ve mimari özelliklere sahip olduğunu ortaya koymaktadır. bin dokuz yüz doksan altı yılında başlayan ve halen devam eden arkeolojik kazılar, Güvercin Kayası'nın zengin tarihini gün yüzüne çıkarmaktadır. Kazılarda, çok sayıda yapı evresine sahip tek bir yerleşim tabakası tespit edilmiştir. Ancak Karazmalı benzeri çanak çömlekler ile geç Obeid ve erken Uruk dönemlerine ait buluntular, kültürel etkileşimlerin ve farklı dönemlerin varlığına işaret etmektedir. Yerleşmenin iç içe iki surla çevrili olduğu belirlenmiş olup, iç surdaki bir kule özellikle dikkat çekicidir. Neolitik dönemden farklı olarak, bu dönemde konutlara damdan değil, sokağa açılan kapılardan girildiği anlaşılmaktadır. Kazılarda elde edilen hayvan kalıntıları arasında geyik, yaban sığırı, koyun, keçi ve aslan gibi türler bulunmaktadır. Çanak çömlek buluntuları arasında ise yılan, domuz ve köpek gibi hayvan figürleri kabartmalı parçalar dikkat çekmektedir. Ağırlıklı olarak depolama amaçlı kullanılan kapların bulunması, yerleşik hayata geçiş ve tarımsal üretimin önemini vurgulamaktadır. Yontmataş aletlerin büyük bir çoğunluğunun obsidyenden yapılmış olması, bu malzemenin bölgedeki önemini göstermektedir. Ok uçlarının bulunmaması ve sapan taşlarının varlığı ise dönemin avlanma veya savunma teknikleri hakkında ipuçları sunmaktadır. Yerleşimin aşağı ve yukarı olmak üzere iki bölüme ayrılması, sosyal bir hiyerarşinin varlığını düşündürmektedir. Yukarı yerleşimdeki daha büyük ve zengin buluntulara sahip konutlar ile sadece depolama için kullanılan büyük silolar, bu ayrımı daha da belirginleştirmektedir.
Evet arkadaşlar. Güvercin Kayası'nı da gezdik. Yalnız hava çok sıcak. Bugün otuz dereceyi gösteriyordu tahminler. Şakır şakır terliyorum. Şapka takke takamadım başıma sıcaktan. Şimdi motoru bir önce çalıştırıp rüzgarı almam lazım. Yoksa bu güneş çarpar. Bir de kafa kel. Fena durumlar. Bak yukarıda leylek var. Sıcaktan o bile ağzını açmış.